Ve şimdi Amerika Türkiye'deki iktidar savaşında da taraf. Yani Türkiye'nin iç cephesinde Amerika var. Amerika yalnız Yunanistan'ın arkasında, yalnız PKK'nın arkasında değil. İç cephede de zaten Türkiye Devleti'nin içinde bir cihazı vardı. Yani o Gladio dediğimiz işte Fethullahçı terör örgütü en son darbeleri yapan 12 Mart'ta, 12 Eylül'de Amerika Birleşik Devletleri'nin Türk ordusu içerisinde bir cihazı da gücü de vardı. Ama ne oldu? 15-16 Temmuz gecesi Amerika'nın Gladio'su yerle bir oldu, ezildi. Ondan sonra öldürüldü bir kısmı, bir kısmı da arta kalanları da hapislere tıkıldı. Dolayısıyla Amerika Türkiye'nin içindeki silahlı gücünü kaybetti. Bu çok tarihi bir olay ve Türkiye zincirlerini kırdı. Özgürleşmeye başladı. Çok önemli ve Türkiye'nin özgürleşmesine cevabı da Amerika Birleşik Devletleri'nin şimdi konuştuğumuz konular, çeşitli tehditlerle vesaire Türkiye'nin Asya'da yerleşmesi, konumlanması ve cephesinin Amerika'ya dönmesi, Amerika'dan bağımsızlaşması sürecini kesintiye uğratmaya veya baltalamaya çalışıyor. Ve burada aynı zamanda içeride de bazı kuvvetleri kullanıyor. Yani açıkça bir Biden tayfası var Türkiye'de. Yani altılı masa, yedili masa bence daha doğru. Yedili masa, orada PKK da var.
Coşkun Bey o ifadeyi kullanıyor.
Evet, yani yedili masa orası çünkü orada HDP ve PKK da var o masada, fetö de var. Sekizli masada bile diyebiliriz. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin iç süreçlerini de hesaba katan açıklamalarda bulunuyor. Yani böyle Türkiye'yi cepheden karşıya alan ve düşmanca değil. O da benim müttefikim. Yunanistan da benim müttefikim. İkisi aman kavga etmesin, anlaşsınlar falan filan. Dolayısıyla bu aynı zamanda Türkiye'nin iç cephesine müdahalede bir söylem.